Başarılı oyuncu Emine Ün, geçtiğimiz haftalarda koronavirüse yakalandı. Ün ile birlikte annesinin de koronavirüs testi pozitif çıktı. Kronik rahatsızlıkları bulunan anne Ün, geçtiğimiz günlerde yoğun bakıma kaldırıldı. Acımın tarifi yok. Oyuncunun günlerdir hastanede yaşam mücadelesi veren annesi hayatını kaybetti. Haberi Instagram hesabından yaptığı paylaşımda veren Emine Ün, annem kapkara gün, acımın tarihi yok ifadelerini kullandı. Annesinin sağlık durumu hakkında bilgi vermişti. Dört gün önce Instagram hesabından paylaşım yapan Emine Ün, yoğun bakıma kaldırılan annesi için dua istemişti. Oyuncu paylaşımında şu ifadeleri kullanmıştı: "Beni bilenler bilir, hastalık paylaşmak hiç hoşuma gitmez, mümkün olduğu kadar kendi içimde yaşarım. Fakat bu sefer maalesef öyle olamadı. Yaklaşık on gün önce annem ile beraber Covid olduk ve tedavimiz hastanede beraber yan yana devam ediyorken anneciğim maalesef yoğun bakıma kaldırıldı. Ben hastanede tedavime devam ediyorum. Sağlık açısından biraz da olsa iyiyim bugün. Uzun uzun yazılacak bir şey yok. Çünkü şu an üzüntümün tarifi yok. Öyle çok arayan soran yazan var ki, tanıdığım tanımadığım, hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek için yazmak istedim. Tek tek cevap yazabilmem, konuşabilmem imkansız oluyor. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Allah'ım anneciğime, bana ve tüm hastalarımıza şifa versin inşallah." Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.